Bugün Göklerin Sırrı oynuyoruz. Kafes kalabalık olunca kuşlar dışarı fırlar derken. <laughs> Bu arada 3 tane şeytan şey yapmam lazım. Veya 2 tane. Evet, gördüğünüz gibi yine Malbonte malı. Gördüğünüz gibi. Maldan daha fazla bonte. <laughs> Yani çocuğun mal olduğunu oyun bile kabul ediyor abi. Çocuğun mal olduğunu oyun bile kabul ediyor. Lütfen. Lütfen. Lucifer tabii ki mal mısın? Çocuğun babasını öldürdük. Utancımızdan yerin dibine girmemiz lazım şu an. Pardon? Oo, tamam seninleyim. No! Niye? Hayır. Hiç mi? Minicik. Onu ikna edeceğiz. Her türlü ikna edeceksin. Duydun beni? Oğlum bana bu kadar rahat ikna ediyorsun. Aa doğru, ikna gücümüz var değil mi bizim? Pardon. 15. <laughs> Evet. Evin kaç bölüm sonra ikna gücünün olduğunu öğreniyor. Gördüğünüz gibi. Acayip. Tamam. Lucifer. Luci Luci Luci. Lucifer Lucifer Lucifer. Heh, benim ben. <laughs> Bırakın onu. Hadi. Ay o Malbonte'yi alıp domaltı domaltı. Yeter ya. Ah be. Bok gibi. Yok ya. Sen iyi misin asıl? Sana bir şey oldu mu? Lan biz insanlık yapıp seni görmeye geldik. Aa! Evde bak kalpler çıktı. Nasıl? Ya susar mısın sen? Konu değiştirme. Aa endişeliymiş hafif de olsa. Evet endişeli. Sağ ol ya.
Hocam bu bir bok yiyecek. Bu bir bok yiyecek. Sen bir bok yiyeceksin. Sen net bir bok yiyeceksin o Malbonte'yle konuştuğunda. Sen net bir bok yiyeceksin. Evet ama sus lan. Hala beni tanımıyorsun diyorsun. Allah'ım kafayı sıyıracağım. Bu çocuk bizden ne istiyor? Evet, hazırsanız Malbonte'lere evet diyorum. Evet, evet diyoruz. İzninizle. Hilem işte. Hmm. Allah'ım iblis değil, melek de şeytanın çocuğu. Ya melez melez sen nasıl bir salaksın ya? O senin o menakürün içine sıçayım. Ha ondan dolayı Lucifer'ı sevdin. Okey. <coughs> Çüş eben amı. Sağ ol. Ben mi? Sebep? Yani. Açıkçası bu. Pek de aman aman değil. Bir dakika. Hı. Allah aşkına şu kıyafeti lütfen ya. Ya ben niyeyse şu kıyafetlerden hiç beğenmemek iştirmeyi. Dur. Seçeceğiz. Seçeceğiz. Sakin olun YouTube. Bu arada asla saçla ilgili bir şey gelmiyor. Farkında mısınız? Asla. Bunu giyelim. Bu daha güzel. Bu daha bir hoş oldu. Sağ ol. Hayır abi sanki desen affedersiniz ama yani yatınca şey sanacak. Malbonte onu sevecek falan. Abi acaba Lucifer için de mi öyle düşünüyordu? Bence öyle düşünüyordu.
Ay kafayı sıyıracağım. Hadi insanlığımıza gelelim. Hadi bakalım. Lütfen. Yeme. Bak titremesi hır hır diye titriyormuş harbiden. Şimdi stratejik sırları da öğrenebiliriz. Onun hakkında soru da sorabiliriz. Çok zor. Yani stratejik sırlar önemli. Soru yok. Neden sizi bulamıyorlar? Bu işi kim inşa etti? Harbiden bu işi kim inşa etti? Kaçan mahkum olmuyor. Sebep? Hep senin tarafında mı? Poho. Neden sizi bulamıyorlar peki? Çok mantıklı bir soru. Ha, tamam mük. Enerjiyi gizleyen o şey yani kötü insanlar alsa çok kötü şeyler olabilir. Ne mesela birisini öldüğünde enerjini gidiyorsun tak diye. Başka bir soru istemiyorum. Tamam. Ne göstereceksin? Aa çok güzel. Benim mi evcilleştirmemi istiyorsun ciddi ciddi? Sen hariç. Ben hariç. Bu arada bir dakika bir şey soracağım. Hala dövmemiz yerimizde duruyor mu? İki dakika onu bir kontrol edebilir miyiz? Hala ikna dövmemiz. Ay pardon. Pardon. Bir dakika. Ha tam hala yerinde duruyormuş. Pardon. Çüş ebenin ama. Ha. Bond öyle düşünmüyordu. Evet. Hay.
Birleşme? Harika, sen bize böyle sürekli cevap vermezsen biz seninle hiç konuşamayız bu arada. Üf. Evet. YouTube sizin için kapak fotoğrafları. Yani esasında ses falan gelirse takmayın, tamam mı? Aa, ya benziyor mu? Şerefsiz benziyor. Oturma zaten. Hadi. Hak ediyorsun. Selam şeytan. Sen. Şşt. Değil. Sağ ol ya. Sakin mi? Gerçekten mi? Allah'ım çok sakiniz ya. Bayağı sakiniz he. Ya affedersin. Adam Şapa'yı öldüreceğim diyor. Öbürü de sen zaten kuledeki mallarından bahsetmek istemiyorum. Hele konsol üyelerinden hiç hiç bahsetmek istemiyorum. Anamızın ne bok yediği belli değil. Ya çok sakiniz ya. Lütfen ya. Ne? Hayır mı, niye? Hayır bak be. Neden? Ha, bu hak ediyoruz ama. Kanıtla. Tamam, sakin ol. <laughs> Karar verdin mi? Niye? Canı cehenneme mi? Biz mecbur katılacağız. Andy. Tamam. Tamam. Lucifer'la şey yapacağız. Aynı yere. Evet, hazırsanız Malbonte'nin yolundan geliyoruz. Bastım. Nice. Duymasam sağ ol. Aa, bizim bu bağ sürekli güçlenirse biz burada yani... Oğlun derken sen bu çocuğun neler yaşadığını biliyor musun peki? Ha?
İyi bok yemişsin. Ya bunu derken de yani senin de bir kadının doğurması. Hani insan anca bu kadar yüzsüz olabilir. Korkaksınız. Ben mi? Evet. He? Zorlamadı. Ya kimin arkasında durduğuna bir bak bakalım Adi Efendi. Sen nasılsın ya? Ya sen nasıl bir orospu çocuğusun ya? Ulan Sami sana güveniyordu lan. Lan Sami sana it gibi güveniyordu lan. Lan belki Sami aman aman her bölüm göremedik ama Sami sana it gibi güveniyordu. Aha bunu gerçekten kalben söylüyorum. Beyin söylüyorum ki Sami sana çok güveniyordu. Böyle bir şey yaptığını öğrenseydi inan ondan nefret ederdi. Haklı. Sami için. Allah'ım şükürler olsun nihayet bu an, ilk defa Adi'nin bu kadar gerizekalı olmadığını görüyorum. Aa lan sırf sen bunlar için mi buraya girdin? Ha? Öldü değil mi?
Ne oldu? Ha? Ne oluyor amına koyayım? Lan biz... Aa! Hadi. Ne? Oğlum biz ne planladık ya? <laughs> Ay! Sen ne yaptın? Ne oldu şu an? Ay kanat gelecek. Galiba. Yanmış peri gibi. Yanan. Yani. Yanmış peri gibi. Yanan. Şimdi şöyle bir durum var. Yanmış olamaz. Peri gibi de olamaz. Bence yanan. Artı bir şöhret aldık. Yay. Beni takip etme. Etmeyeceğim. Allah'ım. 15 saniyelik. Bir dakika, hala kanatlarımız var mı? Ha tamam. O kanat gitti mi? Heh tamam. Yo, bu kanat gayet güzel bu arada. Sadece seçmek için seçtim. Koş! Ya çabuk olsana! 11 diye sayıyor lan 4.
15. Boku yedik. Efendim sevgili YouTube, sizlerle de buraya kadar gelmiş olalım. Vallahi şimdi bu bölüm çok zordu. Aşırı derecede şeytan oynamam lazım. Bu bölüm çok zordu. Valla Austin amacını da öğrenmiş olduk. Sağ olsun öğretti bize Austin kendi amacını. Ben zaten Austin'den nefret ediyordum yani. Bu olay olmadan önce de nefret ediyorum. Olduktan sonra da nefret ediyorum. Hala nefret ediyorum. Efendim sizler de buraya kadar gelelim. Vallahi bir şey söyleyeyim. Bu bölüm aşırı derecede zordu. Vallahi billahi. Ya Adi öldü ya. Adi Adi. Ben o kadar ona küfür ettiğim küfürler için ondan özür dilerim. Ona tokat attığım için ondan özür dilerim yani. Ama sinirlendim yani. Çocuğu düşünsene, sevdiğin adam yani ölmüş ya. Ölmüş, sen onun tarafı, yani düşman tarafına gidiyorsun. Çok kötü bir şey. İşte sizler de buraya kadar gelmiş olun. Bugün bölüm 6'yı oynayacağız. Zaten bir şey de kalmamış yani. Bu iki tane fincanı da bugün bitiririz. Yarın devam ederiz. Sizi çok çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. İyi günler, iyi seyirler. Bay bay.